Eğitim felsefesi akımlarından devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda felsefe alanlarından bahsettik. Eğitim felsefesi akımlarının amaçlarından bahsettik. Dört eğitim felsefesi akımımız vardı. Ee, daimicilik, esasicilik, ilerlemecilik, yeniden kurmacılık. Öncesinde idealizm, realizm, pragmatizm ve varoluşçuluktan yani felsefe alanlarından bahsettik. Daimiciliği etkileyen akımların idealist ve realist felsefe olduğunu söylemiştik. Temel amacı neydi daimiciliğin? Akıllı, üstün zekalı elit insanları yetiştirmek. Tekrar hatırlatıyorum. Akıllı, üstün zekalı elit insanları yetiştirmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Akıllı, üstün zekalı elit insanları nasıl yetiştireceğiz? Birincisi, değişmeyen evrensel bir eğitimi savunur daimiciler. Değişmeyen evrensel bir eğitim. Tarih boyunca insan değişmez. Tarih boyunca insan değişmiyorsa eğitim de değişmemeli. Yani sabit programlar olmalı. Ne demek sabit programlar? Daimi, daima aynı eğitim. Daima aynı eğitim olsun. Sabit programlar olsun. Sabit programları nesilden nesile görmeye devam edelim. Herkes aynı değişmez programı görsün. Ne demiştik geçen videonun sonunda? Ee, esasıcının amacını anlatırken, amacını söylerken kültürü gelecek kuşaklara aktarmak demiştik ama olumlu yanlarını koruyup da aktarmak. Daimicilikte kültürü aynen aktarmak. Neden? Çünkü eğitim değişmiyor. Eğitim değişmez bir şekilde yapılmalı. Üstün zekalı, akıllı, elit insanlar yetiştirmek istiyorsak değişmeyen evrensel bir eğitim vurgumuz olacak. Sabit programlar, edebiyat olur, e, dil olur hiç fark etmez ama tarih olur ama sabit programlar olacak e, daimicinin içerisinde. Entelektüel bir eğitim. Daimciler entelektüel eğitimi savunurlar. Kime denir entelektüel? Tek L'li olduğunu hatırlatırım. Entelektüel değildir, entelektüeldir. Kime derler entelektüel? Her konuda söyleyecek sözü olan, her konuda fikri olan donanımlı insanlara entelektüel insan derler. Tabii bu entelektüel insan olmak e, her konudan anlamak olarak tam yorumlamayalım da kişinin e, daha çok böyle kendi bireysel özgürlüğü, kendi bireysel anlatım bozukluğu, bireysel özgürlüğünü de yaşayabileceği bir birikime sahip olması önemli. İyi hocam, özgürlük deyince varoluşçuluk değil miydi? Tabii ki varoluşçuluk. Buradaki biraz daha farklı olarak düşüneceğiz. E, entelektüel, e, söyleyecek sözü olan, kendi alanında, kendi e, kıstaslarında belli bir birikime sahip olan insanları yetiştireceğiz. Bu da bu eğitime uygundur ki hatırlayın, akıllı, üstün zekalı insanları yetiştirmek amaçtı. E, o zaman entelektüel birikime sahip olan insanların e, yetiştirmekten sorumluyuz. Bu yaklaşıma göre eğitim hayata sadece hazırlıktır.
Ne demek ister? Yani ben okulda öğreneyim, günlük yaşamda kullanayım, böyle bir şey yok. Okul hayatın kendisi değildir. Okul insanları hayata, eğitim insanları hayata sadece hazırlar. Bakın arkadaşlar, daimiciler meslek okullarına bile karşı çıkarlar. Bırakın der, meslekleri meslek kuruluşları öğretsin. Okulun böyle bir sorumluluğu olmamalı. Peki okul ne öğretecek o zaman? Mesleği öğretmeyecekse okul hayatın maddi manevi gerçeklerini tanıtacak bilgiler verecek. Meslek öğretmeyecek, hayatı öğretmeyecek, maddi manevi değerleri tanıtacak bilgiler verecek. Okul hayatın maddi manevi gerçeklerini tanıtacak bilgiler vermeli. Peki burada nereye gidebiliriz arkadaşlar? Değer eğitimi var değil mi burada? Maddi manevi değerler. Değer eğitimi hangi felsefe alanı ile alakalıydı? Evet, yani idealizm. O zaman bu yönüyle idealizmden etkilenmiş olan bir yaklaşımdır diyebilirsiniz. Son bir ilke daha. Klasik eserler. Başka bir ifadeyle büyük kitaplar eğitimi. Okul klasik eserlerin okutulmasına ağırlık vermeli. Klasikler içerisinde evrensel unsurları barındıran ürünlerdir. O zaman o evrensel doğrular e, nesilden nesile öğretilmelidir, okutulmalıdır. Her alanda klasiklerin okutulması, ki klasikleri önemli bir e, mabet olarak görür daimiciler. Klasiklerin içerisinde her türlü evrensel unsur söz konusudur. Bu yüzden klasik olmuşlardır zaten. Değişmeyen evrensel eğitime uygun bir mantıktır klasik eserler mantığı. Bunlar daimiciliğin ilkeleri arkadaşlar. Bu ilkeleri bileceksiniz ha. Nasıl aklımıza tutacağız hocam, karışık falan diyorsanız merak etmeyin. Dersin sonunda ben hepsini aklınıza tutmanızı sağlayacağım. Sonunu bekleyin bakalım. Gelelim bir diğer akıma. Daimicilikten sonra gelişen diğer klasik akıma. Esasicilik. Doğrudan bir eğitim hareketi olarak ortaya çıktığını söylemiştik. Ve kültürün yeni nesillere aktarılmasını önemli olduğunu söyledik. Ama bu aktarılan kültür olumlu, e, toplumun başat kültürünü aktaracaksınız. Başat demek e, baskın olan demek. Baskın olan kültürünü aktaracaksınız. Her şeyi aktarmıyoruz. Olumlu olanları süzgeçten geçirerek, yani olumlu olanları değer veya bilgi anlamında bireylere aktaracağız. Artı akıllı, yetenekli insanlar yetiştirmeyi de hedefler esasici anlayışı benimsemiş olanlar. Esasiciliğin arkadaşlar söylemleri bize çok tanıdık gelecek. Neden? Yani size çok tanıdık gelecek. Çünkü geleneksel eğitim anlayışımız esasici. iki bin beş yılından önce uygulamış olduğumuz eğitim felsefesi akımı esasici. O yüzden hepimizin en iyi bildiği sistemdir diyebiliriz. Ne diyordu esasiciler peki? Ne diyorlar? Eğitimin doğasında Çok sıkı çalışma, gerekiyorsa zorlama vardır. Eğitim doğasında çok sıkı çalışma, gerekiyorsa zorlama vardır. Tanıdık geldi mi? Yani ne diyor? Öğrenciye baskı yap diyor. Özeti bu. Öğrenciye baskı yap. Amaç ne? Öğrencinin iç disiplinini sağlamak. Öğrenciyi tek başına bırakırsan ya davulcuya kaçar ya bohçacıya demeyeceğiz tabii. Öğrenciyi tek başına bırakırsan kendi disiplin edemez. Bu yüzden öğrenciyi tek başına bırakamazsın. Gerektiğinde ona baskı yapacaksın ki iç disiplinini sağlasın. Önce sen dıştan disiplin yükleyeceksin. Eti senin, kemiği benim. Öğretmenin vurduğu yerde gül biter. Bu söylemler gücünü nereden alıyor? Esasıcıdan. Peki gerçekten iki bin beş yılından önce öğretmen öğrenciyi dövüyordu değil mi arkadaşlar? Bildiğin dövüyordu. Gel diyordu, pat vuruyordu. Ne alakası var? Kim kime vurabilir ki? Esasicilik vurabilir. Gücünü çünkü yasalardan, yönetmeliklerden, gücünü o felsefe akımdan alıyor. Baskı, zorlama. Ha, döv demiyor ama biz öyle yorumluyoruz tabii ki. Bize uyarlanması o şekilde. Öğrenciye baskı yapacaksın. Öğrenciyi zorlayacaksın. Yoksa tek başına bırakırsan ondan pek bir performans beklemeyeceksin. İkinci önemli husus, merkezde öğretmen olacak arkadaşlar. Öğretmen merkezde. Öğrenci merkezli eğitime karşı çıkar esasiciler. Öğrenci kim ki der? Öğrenci merkezli eğitim yapalım. Öğrenci ne bilir? Öğrencinin uzmanlığı nedir? Yoktur. O zaman öğrenci merkezli eğitimde olamaz. İnisiyatif her zaman öğretmende olacak. Öğretmen e, alanında uzman kişidir. Öğretmen öğretendir. O zaman eğitimi öğretmen yönetmelidir. Gerektiğinde baskı yapmaktan çekinmeyecek öğretmen. Öğretmen, e, öğretmen hak ettiği değer verilmeli. Şu anlamda değil. Hani bize hak ettiği değer verilirse atanırız falan o anlama gelmiyor tabii ki. Öğretmen güçlü. Öğretmen otorite. Öğretmen sınıfta öğrenci yönetecek kişi. Bunlar esasiciliğin önemli iki vurgusu. Üçüncüsü, konuların özümsenmesi esas olacak. E madem öğretmen merkezli, madem baskı zorlama yapıyoruz, e madem kültürü aktarmak önemli, e o zaman konuları öğrenciye aktaracağız. Bilgi aktarımı ön planda. Esasçılıkta ne vardı bizim geleneksel yaklaşımda iki bin beşten önce? Habire bilgi yüklemesi yapıyorduk. Ama e, donanımlı insanlar da yetiştiriyor muyduk? Evet. iki bin beş yılındaki önceki eğitimde gerçekten insanlar bilgi en azından okulla arası iyi olan çalışan öğrenciler için bilgi üst düzeydeydi. Şimdiki öğrencilerde bilgi seviyesi biraz daha az. Çünkü şimdi bilgiye değil daha çok hayata yakın öğrenmeler var teoride. Pratikte tartışılır tabii ki. O zaman konuların özümsenmesi eğitimin amacını oluşturacak. Öğrenciye konuları aktaracağız. Ve son ilkemiz, zihinsel disiplin yaklaşımının geleneksel yöntemleri kullanılmalı. Zihinsel disiplin yaklaşımının geleneksel yöntemleri kullanılmalı.
Yani ezber eğitim. Buraya ezber eğitimi ekleyebilirsiniz. Ezber eğitim. E konular özümsenecek. Bu konuları en iyi öğrenci nasıl e, özümsetiriz? Ezber eğitim vererek. Ki burada arkadaşlar e, soyut düşünce önemli. Soyut düşüncenin geliştirilmesi falan önemli. Soyut düşünceyi öğrencilere nasıl geliştireceksiniz? Tabii ki e, ezberleterek çoğu zaman. Soyut düşünce önemli, ezber önemli. Geleneksel yöntemlerle aktarım önemli. Çünkü esasicilik geleneksel yaklaşımı savunur. Esasicinin vurguları bu. Tekrar nasıl aklınıza kalınması gerektiğinden bahsedeceğiz arkadaşlar ama şunu sizden istiyorum. Esasicinin dört maddesini şimdiden ezberleyin. Neden? Çünkü ezber eğitim istiyor. Baskı zorlama var mı? Var. Bir numarada attık cebe. Öğretmen merkezde mi? Merkezde. İki numarada attık cebe. Üçüncüde konuların özümsenmesi esas mı? Konuların özümsenmesi esas. Attık cebe. Dört. Ezber eğitim var mı? Var. Bitti. Baskı zorlama. Öğretmen merkez. Konular özümsenecek. Ezber eğitim. Bakın arkadaşlar sorarım size. Her yerde sorarım. Yolda karşılaş. Aa Ziya Hoca, aa, merhaba. E, esas ilkelerini say diyeceğim. Hemen sayacaksınız orada. Ee, gece uyurken telefonunuz çalacak. Alo diyeceğim, uyudun mu? Esasicinin ilkelerini say bakayım diyeceğim. Sen uyku arası, baskı zorlama, öğretmen merkez, disiplin falan, e, konular özümsenecek, ezber eğitim falan diyeceksin. Bu dörtlüyü sakın unutma. Çünkü hayatidir soru çözmekte. Ben size nasıl soru çözeceğinizden bahsedeceğim. Bu dörtlüyü adını soyadınız gibi ezberliyorsunuz. Neden? Çünkü esasicilik ezberle diyor. Direkt ruhuna uygun çalışma yapacağız. O derece. Geçelim günümüz yaklaşımına. İlerlemecilik. iki bin beşten beri kullanmış olduğumuz felsefe akımı. Temel amacı neydi ilerlemeciliğin? Sosyal hayatı geliştirmek, demokrasiyi yerleştirmek. Çok enteresandır arkadaşlar. Ben bu amacı kime sorsam cevap veremiyor. Siz de unutacaksınız. Söyleyeyim size. Size sorduğumda ilerlemecinin amacı nedir diye, daimicinin amacı aklınıza gelecek, esasiciliğin gelecek, ilerlemecilik bir türlü gelmeyecek. Hakikaten gelmiyor. Kimse çünkü günümüz eğitim sisteminin temel amacının sosyal hayatı geliştirip demokrasiyi yerleştirmek olduğunu içselleştiremiyor. Garip geliyor, alakasız geliyor. Ama içselleştirin. İlerlemeciliğin çünkü temel amacı bu. Sosyal hayatı geliştirecek, bireyi sosyal bir varlık yapacak, demokratik, demokratik kültürü e, zenginleştirecek bir sonuç ortaya çıkacak eğitimin sonunda. Günümüzdeki eğitimin amacı sosyal hayatı geliştirmek, demokrasiyi yerleştirmek. Peki bu nasıl yapacağız? Tabii ki merkeze öğrenci yerleştirerek. Öğrenci aktif olacak ve ilgi ve ihtiyaçlarına dönük eğitim yapacağız.
Öğrenci aktif. Aktif öğrenme ilerlemecilikte ön planda. Öğrencinin ilgi ve ihtiyaçlarına dönük bir eğitim vereceğiz. İlerlemeciliğin birinci koşulu bu. Merkezi öğrenciyi yerleştirdik. İlgi ihtiyacı yerleştirdik. Peki merkezde öğrenci varsa öğretmenin konumu ne olacak? Öğretmen yol gösterici değil mi? Öğretmen rehber, yol gösterici. Öğrenciyle öğrenen gerektiğinde. Öğretmen yardımcı, yol gösterici ya da rehber diyebilirsiniz. Öğretmenin görevi bu. Yardımcı, yol gösterici. Peki öğrenciye ne öğretelim? Öğrenciye hayatta karşılaşacakları problemleri çözebilecekleri bir eğitim verelim. Üçüncü maddemiz de bu. Öğrenciye hayatta karşılaşacağı problemleri çözebileceği bir eğitim vereceğiz. Ne demek istiyoruz burada arkadaşlar? Proje tabanlı öğrenmeler, e, aktif öğrenme, proje tabanlı öğrenmeler, e, probleme dayalı öğrenme senaryoları vesaire, yapılandırmacı eğitimde bunlar var değil mi? Bunlar hepsi var. Yapılandırmacı eğitim içerisinde, ilerlemecilikte hepsi var. İşte burada problem çözme yollarını öğretmek eğitimde bir amaç gibi gözükür. Öğrencinin hayatta karşılaşacağı problemleri çözebileceği bir eğitim verelim. Peki niçin? Şunun için okul hayatın kendisidir. Çünkü okul hayatın kendisidir. Ne demek yani bu? Ben okulda öğreneceğim, günlük yaşamda kullanacağım. Ee, peki bu nasıl bir şey? Neyle çelişti? Daimicilikte. Daimicilikte eğitim neydi? Hayata sadece hazırlıktı. Burada ne? Okul hayatının ta kendisi. Bizim rejideki arkadaşlarımız aynı zamanda meslek okulunu da bitirdiler. E, meslek okulunu bitirip de şu anda İSEM T V'de bu yayının size ulaşmasını gayet kusursuz şekilde sağlıyorlar mı? Sağlıyorlar. O zaman ne diyeceğiz? Onlar hayatın kendisi olarak eğitimi gördüler. Çünkü okulda gördüklerini şu an burada e, yapmaları gereken meslek içerisinde rahat rahat yapabiliyorlar. Ne demiştik daimicilik için? Meslek okullarına karşı çıkar. Niye karşı çıkar? Meslekleri meslek kuruluşları öğretsin, okul öğret- öğretmesin. Peki Rabia Melike nerede öğrendi? Okulda öğrendi. O zaman okul hayatın kendisi. E, hayattaki e, seçmiş oldukları mesleği, mesleği okulda öğrendikleri bilgilerle rahatlıkla yapabiliyorlar. Peki sadece mesleğe dönük mü? Hayır. Öğrenci matematikte öğrendikleriyle gidip alışverişte para üstü hesaplayamıyorsa demek ki okul hayatın kendisi değil. Yanlış bir matematik eğitimi vermişiz. O zaman olmadı. Ne olacak? Günlük hayattaki ihtiyaçlarını karşılayabileceksin okulda aldığın eğitimle.
Peki şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Cevap verin bakalım. Bana okulda öğrenip de günlük yaşamda kullandığınız bir şey söyleyin. Sadece bir şey istiyorum. Siz de düşünün kızlar. Siz de düşünün. Okulda öğrenip günlük yaşamda kullandığınız bir şey istiyorum. Üniversite hariç. Buyurun, bekliyorum. Yazın yorumlara. Ben şunu öğrenmiştim okulda diye. Aklınıza gelmiyor değil mi? Okuma yazma geliyor. Matematik, okula gitmeyen de hesap yapıyor. Alışveriş. Ama işte düşünün. Yazma tamam, okuma yazma öğrendik. Tamam, o cepte. Başka? Bakın on iki sene okula gittik değil mi? on iki sene. Bana şu anda seri seri saymanız lazım. Şunu orada öğrendim, bunu orada öğrendim, şunu orada öğrendim. Ama yok, çıkmıyor. Az önce Utkan Hocam var bizim burada arkadaşlar. Bizim patronlardandır Utkan Hoca, yöneticilerimizdendir. Utkan Hoca şey konuşuyorduk. O da aynı dertten muzdarip. Lisede çok zor geçtiğinden falan bahsediyordu. Çok iyi bir öğrenci falan değil diyordu. Ki ben de, ben lise altı yılda bitirdim bu arada, itiraf edeyim. üç sene lise birde sınıfta kaldım. Niye? Okul bize göre değildi çünkü. Bizde farklı potansiyel var ama okul o potansiyeli açık etmeyi bırakın, o potansiyeli öldürüyordu. Çok beceriklidir, yeteneklidir e, Utkan Hocam da. Bende de az bir beceri vardır bazı konularda ama okul sizdeki beceriyi alıyor. Okula başlarken müthiş yaratıcıydınız. İlkokul birde bir başladınız. Daraldı, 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 daraldı. Şu anda diplomanızı elinizden alayım. Ne iş yaparsınız? Hiçbir şey. Topraktan anlamayız. Hayvancılıktan anlamayız. Hiçbir şeyden anlamayız değil mi? Çünkü okula gittik. Ha işte ilerlemecilik bu olmasın diye var da değişen bir şey var mı tartışılır. Okul hayat olacak. Sen okulla hayat arasında bağlantı kuracaksın. Eğer okulda öğrendiklerini günlük hayatta bir kullanım alanı bulamıyorsan e o zaman demek ki okul işlevsel olmamış. Hatırlayın işlevselliği ne demiştik? Bireyin ihtiyaçlarını karşıladığında, toplumun ihtiyaçlarını karşıladığında o programlar işlevsel programlardır. Burada ise işlevsellikten söz edemeyiz geleneksel yaklaşımlarda. Ama ilerlemecilik işlevsel eğitim olsun diye vardır. Bir başka husus ki kökeni neydi? Pragmatist felsefe. Okul hayatın kendisidir vurgusu pragmatist felsefede var mı? Var. Rekabete değil, işbirliğine dayalı bir eğitim. İşbirliğine dayalı bir eğitim. Ne olacak? İşbirliği olacak. Günümüz yaklaşımı işbirlikli mi? İşbirlikli. Peki madem işbirlikli, e, neden sınavlar var? Bu kadar da sorgulamayacaksın kardeşim. Varsa var. Sana ne? Gir işte sınavlara. Değil mi? Çelişki mi? Çelişki. Hem öğrenciler rekabet olmasın, işbirlikli e, bir şey olsun diyoruz, eğitim olsun diyoruz. Hem de onları L G S'ye, T Y T'ye, A Y T'ye hazırlamaya çalışıyoruz. Hem de nasıl hazırlıyoruz? Birbirlerini çiğneye çiğneye. Kontenjan var çünkü. O kontenjana sen gir, o girmesin. Sen orayı kazan, o kazanamasın şeklinde. Yaman çelişki mi? Yaman çelişki. Ama ne diyoruz? Bizim eğitim sistemimiz muhteşem.
Bizim eğitim sistemimizde her şey kusursuz. Şu program gelişme dersi bunu gerektiriyor. Rekabet yok, işbirliği olacak ama bizdeki işbirliği sınıf ortamında, okul ortamında yapılıyor olsa da aslında e, onu e, okuldan sonraki sınavlarla beraber bir çelişkiye düşürüyoruz. Çünkü sınavlar tamamen rekabet üzerine kuruludur. E, hem rekabet hem sınav hem işbirliği yan yana gelmesi çok e, normal gözükmüyor maalesef. Son olarak ilerlemecilikle alakalı demokratik bir eğitim ortamı. Ne demiştik arkadaşlar? E, ilerlemecilik e, ya da temel amaç için, ilerlemecinin temel amacı için sosyal hayatı geliştirmek, demokrasi yerleştirmek. Bu demokrasi kültürünü nerede oluşturacağız? Sınıf ortamında. Hoşgörü kazandıracağız öğrencilere, işbirlikte öğrenmeyle bunu sağlayacağız. Sınıf başkanlığı seçimleri bile artık demokratik koşullarda gerçekleşiyor. Adaylar belirleniyor, kampanyalar yürütüyorlar. Oyunuzu bana verirseniz okula havuz yaptıracağım. Oyunuzu bana verin, okula PlayStation salonu açacağım falan. Bu vaatlerle oy toplayıp başkan seçilmeye çalışıyorlar. Demokrasi kültürünü geliştirmeye dönüktür bu uygulamalarda. Siyasi temellerle alakalıdır. İlerlemeciliğin ilkeleri bunlardır. Geçelim arkadaşlar son eğitim felsefesi akımına. Yeniden kurmacılık. Bu akım demiştik ilerlemeciliğin devamı. İlerlemeciliğin devamı. İlerlemeciliğin sınıf ortamında e, savunduğu her şey bu da katılır elbette ki. Ama vurgusu sınıf ortamı değil artık. Vurgusu daha toplumsal. Sadece pragmatist felsefeden değil, varoluşçu felsefeden de etkilenmişti. Neydi varoluşçuluk? Eğitimin amacı özgürlükleri daha da arttırmaktı. Bu özgürlük ortamı e, yeniden kurmacılıkta bir tık daha ön planda olacak. Eğitim, okul toplumsal bir reform hareketi olacak. Hatta okul diye yazalım, karıştırmayalım. Eğitim, okul toplumsal bir reform hareketi olacak. Sistemde bir aksaklık mı var? Bu aksaklığı okul giderecek. Gerektiğinde okul sistemi yıkacak, yeni baştan kuracak. Sınıf ortamında öğretmen merkezli bir, öğrenci merkezli bir eğitimi savunuyor ilerlemecilik ama toplum içerisinde öğretmen merkezli bir düzen olacak. Ee, öğretmenler reformun temsilcisidir. Öğretmenler reformun temsilcisi.
Bu yüzden toplum, toplumsal dönüşüm, toplumsal e, yani hatırlayın işlevselliği, toplumun ihtiyaçlarını karşılayan programlar işlevseldir demiştik. O zaman toplumda öğretmen işlevselliği yaymak için var. Bugün mesela pandemi mi vardı? Pandemiye çözümü okul bulacaktı. Bugün e, depremle ilgili problemler mi var? Okul çözüm getirecek. İşsizlik mi var? Okul çözüm getirecek. Okul gerekiyorsa sistemi yıkacak, yeni baştan kuracak. Bizde sorun eğitimle ilgili olsa kim konuşamıyor? Öğretmen konuşamıyor. Sizler konuşamıyorsunuz. Siyasetçi konuşuyor. Ama diyor ki bu akım okul konuşmalı. John Dewey e, toplumun dünyanın da dönüşmesi gerektiğini söylüyor. Dünyanın gittiği nokta itibariyle e, giderek e, hani bir cümle kurmuştum önceki videoda. Diyordu ki John Dewey ya yeni bir e, dünya oluşturacağız ya da yok olacağız. Gerçekten de John Dewey yeniden kurmacı akımla beraber yok olmayı önlemeye çalışmış. Ama toplum tüm kaynakları hızlı şekilde tüketen bir yapıda, tüm dünya için geçerli bu. Bu yüzden de reformlara elbette ki e, dün olduğundan daha fazla ihtiyaç var diyebiliriz. Bu akım diyor ki arkadaşlar, okul topluma liderlik yapmalı. Bunun bir örneği var. Köy enstitüleri. Bizim yaptığımız oydu. Bir de arkadaşlar e, pandemi döneminde meslek okulları maske üretmişlerdi, hatırlıyor musunuz? İşte o maske aslında yeniden kurmacılığın şu vurgusuna çok uygun. Okul topluma liderlik yapmalı. Okul piyasaya ürün e, satmalı gerekiyorsa. Piyasa için ürün üretmeli. İhtiyaç duyulan ürünleri üretmeli. Okul çünkü toplumsal dönüşümün merkezi. Ve der ki mesela ilerlemeciler demokrasi yerleşsin. Yeniden kurmacılar der ki gerçek demokrasi yerleşsin. Daha fazlasını ister. Gerçek demokrasi. Mesela ilerlemecilik de fırsat eşitliğini sağlamaya dönüktür. Yeniden kurmacılık der ki yeniden fırsat eşitliği sağlayalım. Daha gerçekçi, daha doğru. Yeniden fırsat eşitliği. Bunlar toplumsal vurgular. Ve o zaman okul içine, sınıf içine bunu nasıl ayarlayacağız? Proje tabanlı eğitimler, soruna dayalı öğrenme modelleri, konular, toplumsal sorunları sınıf ortamına taşımak. Bunlar yeniden kurmacılığın temel vurguları olabilecek. Eğitim felsefesi akımları bunlar arkadaşlar. Şimdi nasıl aklınıza tutacaksınız? Ne demiştim? Hadi kapatıyorum ben burayı. Bana söyleyin, esas için ilkeleri neydi? Baskı zorlama, başka. Öğretmen merkez, başka. Konular özümsenecek ve ezber eğitim. Güzel. İlerlemeciliği biliyoruz değil mi arkadaşlar? Çünkü yapılandırmacı eğitim. iki bin beşten beri kullanıyoruz. Merkezde kim var? Öğrenci. Öğrenci merkezse öğretmen ne? Rehber. Öğrenciye ne öğreteceğiz? Hayatta karşılaşacağı problemleri çözebileceği bir eğitim vereceğiz. Niçin? Çünkü okul hayatın kendisidir. Nasıl bir eğitim? Hem demokratik hem işbirliği. Bu sizin alanınız zaten. Niye? Yapılandırmacı eğitime göre eğitim gördünüz. Peki yeniden kurmacılığın vurguları neydi? Toplumsal. Okul toplumsal bir reform hareketidir falan. Her şey toplumsal.
Esasiciliği anladık mı? Anladık. İlerlemeciliği anladık mı? Anladık. E, yeniden kurmacılığın toplumsal olduğunu biliyoruz. Anlamadığınız soru olursa daimiciliği işaretleyin arkadaşlar. Anlayın ki size daimiciliği soruyordur. Anlarsın. Hani anlamadığını anlarsın. Soruyu okudun, hiçbir şey ifade etmiyor sana. Cevabı daimiciliktir o zaman. Çünkü esasicilik bizim geleneksel anlayış. Merkezde öğretmen var. Baskı, zorlama, disiplin falan. Onu sezersin. E, ilerlemecilikte zaten yapılandırmacı eğitim var. E, yeniden kurmacılığın vurguları toplumsal. E, daimicilik okuyorsun okuyorsun anlamıyorsun. Vur kalemi geç daimiciliğe. Anla ki doğru cevap odur yani. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Daimiciliğin etkilendiği felsefe akımları idealizm, realizm. Amacını tekrarlıyorum. Akıllı, üstün zekalı elit insanları yetiştirmek. Esasiciliğin etkilendiği akımlar realizm, idealizm. Amacı kültürü gelecek kuşaklara aktarmak ama olumlu yanlarını. İlerlemecinin etkilemiş olduğu akım pragmatizm. Amacı sosyal hayatı geliştirmek, demokrasiyi yerleştirmekti. Yeniden kurmacılıksa toplumsal reform hareketi olarak adlandırıyorduk. Hem pragmatist felsefeden hem de varoluşçuluktan etkilenmişti bu eğitim felsefesi akımı. Biz arkadaşlar iki bin beşe kadar esasiciliği kullandık. iki bin beşten itibaren ilerlemeciliği kullanmaya çalışıyoruz. Tam olarak oturtamamış olsak da. Köy enstitüleri yeniden kurmacılık mantığına çok yakındı. Daimiciliği ise e, e, Cumhuriyet tarihinde kullanmadık hiç. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Ağır konuları geçmiş olduk. Bir sonraki videoda program tasarımlarını görmeye başlayacağız. Sonra program modellerini göreceğiz. E, şimdilik bir e, nokta koymuş olalım bu videoya.